Böyle. Sedacığım çok teşekkür ederim. Reis Sedam. Böyle beş on tane e, ediyorsa onu paylaşıyorum aralarından seçip. Yani öyle çok emek veriyorum ki terler akıyor sırtımda. Koreografi yapana kadar böyle. Aralarında hangisi iyiyse onu paylaşıyorum. Çok uğraşıyorum o danslara ben. Bir bakıyorum video atıyor var. Video sabah bir beş yüz K altı yüz K oluyor. Tutuyor yani video. Saldım videoları böyle. Nasıl patlıyor ama. TikTok'un içinden geçiyorum. Beğendiniz mi? Hangisini çok beğendiniz? Elektro dans mı? Oryantal mi? Hot Girl mı? Black dans mı? He? Man şey de gelecek bak yakında. Şu yabancıların yaptığı dans var ya. Ondan yapacağım ben. Tubi teşekkürler Tubim. Hani var ya Japonlar yapıyor. Onu yapacağım. Ona çalışacağım. Sıradaki dansım o. Görürsünüz zaten. Hit dans mı? Oryantal mi? Ben e, en çok şeyi sevdim. Elektro dans. O daha çok yatkın benim ayağıma. Yabancıların yaptığı dansı ben de yapacağım. Onlara meydan okuyacağım arkadaşlar. Gerçekten. Ben de sizi temsil edeceğim. Türkiye'yi. Onlar kendi ülkelerini temsil ediyorlar ya. Ben de kendi ülkemi temsil edeceğim. O dansları yaparak. Yanlış, yanlış anlaşılmayın ben de. Hani onlar yapıyor ya hepsi. Siz de gelin bana yorum yapın. Siz de beni beğeneceksiniz, tamam mı? Sizi de ben e, temsil edeceğim. Türkiye'yi. Evet, çok ses var. Yapacak bir şey yok maalesef. Yani dans konusunda keşke Türkiye'yi temsil etseydim ben. Çok isterdim. Sizin de kara gününüz var. Ne var yani? Bizde de ben varım. Değil mi kızlar? Kara gününüz her yerde.
Ben ne güne duruyorum. Ben zaten bir izlemede zaten hemen ezberlerim, yaparım onu. Çok kolay. Hem esneyim ben zaten. Esnek bir kadınım. Esnek bir yarışmacıyım. Hayli hayli yaparım. Kendime güveniyorum. Gerçekten. Bu dans da zor gibi gözüküyor ya. Ona e, en az üç gün çalışırım ben. O dansa. O dediğim dansa. Merve ayağına çorap giy. Gerek yok ya, evin içindeyim. Doğalgaz yanıyor zaten, açıldı. Sıcak evin içi. Yok arkadaşlar, ne dansı? Şehitlerimiz var. Siz iyi misiniz? Bu yazanlar. Hı. He, Karagül bir dans etse değil mi? Bir CİMER'e şikayet etseniz beni. Hem bırak CİMER'i. Yani şehitlerimiz var yani. Ben niye dans edeyim ki? Öyle bir hadsizlik asla yapmam. Yapmadım da. Yayın açmadım zaten ben dün. Öyle şey olmaz. Günah. Şehitlerimiz var. Ben yorumları falan kapattım. Profilimi kaldırdım, her şeyimi.
Küçüktüm böyle. Zurnagül Hanım aramızda. Bir şey sorabilir miyim?
Dedim gideyim ayakkabı
Buyur sor.
Bu enerjinizin e, sırrı nedir?
Küçükken.
Hikayemi attım Mahmut. Bu enerji sırrı ne? Bu güzellik nereden? Burnunda sümük mü o ne?
Hayır ben ne sümüğü?
Ne peki?
Yok sümük değil, yara. Yara ve piercing.
Sen niye öyle hareketler yapıyorsun? Lan insan kendiyle kavga eder mi?
Vay İbrahim hoş geldin Kubani.
Evet arkadaşlar, TikTok'un asıl kraliçesi, asıl komedyeni, evet Zurnagül Hanım aramızda.
Cansın, teşekkür ederim.
Hayatım film olsa beni.
<laughs> Yorum yapmışsın bana.
Evet, oha dedim.
Ben şaşırdım, şok oldum vallahi yorumunu görünce.
Oha. Neden?
Çok güzel bir yorumdu. Beni cezbetti.
Evet. Ya.
Evet.
Evet. Evet, Hurmagül'ü yenelim.
<laughs>
Hadi arkadaşlar basın iki katı. Büyük magazin aramızda. Adam gibi adam.
Tufan teşekkür ederim. Hadi tıklayın arkadaşlar.
Evet bu.
Vurun gel.
Evet arkadaşlar, isim vermek istemiyorum. Burada bir magazinci benimle konuşmadı, konuşmadığını söyleyen, her gün beni kötüleyen, arka planda her gün yanıma gelip abi diyen bir magazinci cüzdanımı çaldı.
Kim o?
Cüzdanımı çaldı.
Allah'ım. Nasıl oluyor?
Esra Hanım teşekkürler. Hadi on K'yı geçersek cezalı üç katından on K'yı geçir. beş K pardon beş K.
Boş verin arkadaşlar, yazmayın. Değmez.
Hırsız var. Hırsız var.
Çift tıklayın arkadaşlar. sekiz gül alabilir miyim?
Evet sekiz gül. Bilemiyorum, siz tahmin edin.
sekiz gül atın atın kızlar.
sekiz gül alalım.
sekiz gül at.
sekiz gül. Evet. Evet üç kişi daha. Hadi hurma günü yenelim. Hurma günü suçu ne?
Vurma gülün suçu ne ya? Vurma gülün suçu.
Canım bu enerjini neye borçlusun? Gerçekten. Ama bakıyorum herkes seninle uğraşıyor ha. Ama bu yeni yeni taktiğin çok iyi. Yemeği önüne bırakıp bir kilometre uzaktan kaos yapıyorsun. Telefona uzak. Yorumları görmüyorsun ya, istediğin gibi konuşuyorsun.
He, aynen öyle. Nasıl anladın?
Evet.
Çok uyanıksın ha.
Eşek değilim ya, görünüyor.
Vallahi. Çok fenasın.
Görünüyor ya. Evet arkadaşlar. Ne gelirse üç katı yenelim lütfen. Evet bir baba yiğit yok mu?
Üç katını atarsınız.
Bir baba yiğit yok mu? Ana yiğit de olur. Yiğidoş da olur. Üç katı.
Üç katı vurun gelsin kızlar. Daha yeni geldim. Yapmayın ya. Bir sürpriz yap.
Hadi hurma günü yenelim. Hurma günü yenelim, basın.
Ama arkadaşlar bu şekilde benim enerjim düşer. Basalım, üç katı devam ediyor. Chat Allah'ını sever. Kim tıklamazsa, hediyesi olup da atmayan Allah'ım onun hayatına hurma gül gibi birini soksun ki hayatı zehir olsun. Evet, son beş saniye. üç katı vurun.
Niye ne varmış sende, kurban olsunlar bana. Keşke benim gibi karılar olsa, benim gibi anneleri olsa.
Evet. Yeniliyoruz an itibariyle.
Tufan teşekkürler. Tufan büyük vurun be. Motor atın kızlar. Motor niye atmazsınız?
Hadi arkadaşlar bir vuralım. Bin kişiyiz. Yapıştır. Ben hayatımı anladım. Anlattım hikayemde, gördün mü? Evet arkadaşlar.
Yok görmedim de seni akşam izledim. Aslan aldım. Onu izliyordum.
Evet, hayatımı anlattım. Şu an hikayemde Mahmut paylaşmış. İzleyebilirsiniz. Bir sanatçının doğuşu.
Sen hayatını anlattın.
Emrah'cığım hoş geldin. Evet. Emrah Bey aramızda, genç erkeklerin vahşi sevgilisi. Evet, kızların. Ya hikayemde diyor, nereden izleyebiliriz? Hikayem, hikayemde. Hadi bir magazin, bunu yenelim ya. Abi yok mu bir para yağmur atan? Yok mu adam gibi bir adam? Bugün güzel biraz hediye alırsak A birdeyiz ha. Bu neler? Çünkü A ikiyi full doldurduk. Güzel bir hediye istiyorum. Sen biraz kilo mu aldın aşko?
Yok ya. Yayın öyle gösteriyor.
Telefon e, e, geniş gösteriyor. Eskiden plazmalar da öyleydi, televizyonlar. Geniş gösteriyordu.
Ne işte.
Evet. Ya da gazın mı var acaba? Şişmiş, şişmiş gibisin. Esra! Esra sana kurban olsun Hurmagül Esra. Vur kurbanı. Evet, Rizeli iş kadını Esra Hanım aramızda.
Yok ya, ev hapsindeyim ya ben. Ödem oldu ödem her tarafım.
Evet.
Onda.
Gazın mı var?
Yürüsem zaten geçir.
Ga- gazın? Sen o video neydi geçen?
Hangi video?
Senin beynin o emri verdi. O emri verdikten bir saniye sonra senin götün nasıl o emri yerine getirdi?
Ay ben de bir şey diyecek belledim.
Osurdun ya, al sana kayıt deyip hemen yaptın ya.
Ha, şu mu?
Evet.
Vallahi ne bileyim tam da üstüne geldi böyle iyi denk geldi.
Hayır, al sana kayıt diyorsun.
Gönderme yap.
Beyin emir veriyor, popo pırt diye atıyor.
Onu diyorum işte, denk geldi, iyi denk geldi yani.
Abi hayatta öyle. Demek ki iradeli bir kadın istediğini istediği zaman yapıyor. <laughs> Evet. İlk hediye iki katı.
İlk hediye.
<laughs> Ne yapayım, hak ediyorlar.
Aa.
Kendileri yapıp yapıp ondan sonra ne Karagül yapınca kayıtmış. Al size kayıt işte.
Osuruklu cevap.
Bu kadar var.
Evet arkadaşlar bir vuralım. Bir vuralım, kaydı göstereceğim. Kaydı göstereceğim.
Tufan eyvallah Tufan. Bir motor at Tufan be.
Bakın burada başlıyor. Burada beyin yavaş yavaş emir gönderiyor.
Zoruna gitmiş bazılarının. Birilerinin zoruna gitmiş demek ki.
Bak dinleyin.
Altından kalkamayacağı, altından, altından kalkamayacağı işlere kalkışmasınlar.
Dilara gelecekmiş işte.
Boylarından büyük işlere kalkışmasınlar.
Ama şu an, şu an burada değil.
Götten bacaklar. Götten bacaklar. Demişler ki ben cezaevine girecekmişim. Kayıt alınıyormuş. Bekle aşkım. Al. Al sana kayıt. Lan abi gerçekten nasıl o an öyle ben yaptım bunu?
Şurada mı?
Al. Al sana kayıt.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Yedi gül. Yedi gül.
Ben bile hayret. Yedi gül arkadaşlar, gül atın.
Yedi gül. Abi vücudu beyin, vücudu nasıl emirleri dinliyor ya?
Ben bile hayret ediyorum kendime bazen.
İradesi çok yüksek bir insan ha. Vücut hemen emirleri algılayıp dinliyor. Yerine, yerine getiriyor.
Evet. Aynen öyle. Öyle bir insanım işte.
Arkadaşlar dört gül daha. Evet gül atalım. Allah ben yani günlerce buna bakıp güldüm ya. Üç gül daha. Ben bunu İrem Derici'ye atmam lazım. İrem Derici yine dün senin sesini paylaşmıştı.
He ya, nasıl iyi bir kadın.
İki gül daha. Bunu görse hemen hemen yapar. Al sana kayıt der. İki gül daha. <laughs>
Görmemiş mi?
Gül gül yok.
Bir de cezaevi diyorlar ya, orada işte orada koptum, o hareketi yaptım ben. Çok saçma.
Esra Hanım burada mı? Al sana bomba. Evet ne gelirse üç katı. Şimdi.
Üç kat hadi kızlar ya.
Abi ben öyle bir performans beklemiyordum. Performans, fizik beyni direkt algılayıp e, emirleri yerine getiriyor. Hatta böyle bir şey yok. Çok iradeli bir kadın abi, öyle bakmayın.
Onlar ölmeyi bayılmak mı zannediyorlar değil mi?
Üç katı bir vurun. Ya vursanıza. Chat yapsana.
Arkadaşlar benim yüzümün şişme sebebi evde olduğum için.
Acaba yine gazın mı var?
Yok fazla alakası yok. Vallahi bak ödem. Hava almam <laughs> lazım.
Vurun.
Tufan ya büyük at Tufan konfeti atıyorsun hep.
Terbiye yok mu diyorsun? Ya burada izlediğiniz hangi yayıncıda terbiye var? He, hangisinde?
Ya ne terbiyesinden bahsediyorlar abi? Karşı taraf terbiyeli mi ki ben onlara terbiye göstereyim?
El patron hoş geldin.
Hak edene hakkını vereceksin. Ali'ye teşekkür ederim.
Hangi parfümü? O doğal parfüm kendisi üretiyor. İhtiyacı oldu mu pırt diye atıyor parfümü. Hadi arkadaşlar bir vurun.
Hocam Allah canını almasın ya. Rezil oldum sanat camiasına. <laughs> Sosyeteye rezil oldum.
Yani seni bu olayını unutturmamız lazım. Şu etilerde rezil oluruz.
Tüh.